Hadi bakalım.
Ben biliyordum böyle olacağını.
Ha, biliyorum. O yüzden mi dakikada yirmi kere kelime-i şehadet getiriyordun?
Kim? Ben mi?
Ha, sen.
Ne alakası var ya?
Mesut.
Ya buranın hali ne be oğlum be? İnsan iş yerini böyle pislik içinde bırakır mı?
Vay, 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 vay.
Baba ne işin var senin burada ya?
Takip ettim sizi.
İyi yaptın.
Ya benim sizin gibi evlatlarım varken sırtım yere gelmez. Ya sarılayım da deva evladıma.
Niye açık burası?
Unutmuşum.
Oğlum be.
Korkudan.
Ben de çalışayım şurada be.
Ha?
Gel de gelirim, git de giderim vallahi. Yeter ki tutayım şu işin ucundan biraz.
Gölge etme yeter.
Yani şimdi burada bu kadar düzenek varken ve ben bunları kendi gözümle görmüşken sen bana hayır diyeceksin, yok diyeceksin öyle mi?
Öyle.
E peki ben şimdi yanlışlıkla birilerine bunları fısıldarsam ne olacak? Korkmuyor musun lan?
Korkmuyorum. Hele senden hiç korkmuyorum. Hadi kapandı dükkan, hadi kış kış.
Ee, tamam. Ee, sabah kaçta geleyim?
Hoş geldin patron.
Şu yemeğe gösterdiğin iştahı banknotlara gösterseydin, paran şu an benim bankamda dolanıyordu.
O hayalin de çok kısa bir zamanda gerçekleşecek patron. Çok az kaldı.
Tak tak.
Bu ne?
Ne diyor?
Orijinal bu. Kopya değil.
Orijinal. Ama Merkez Bankası'nın bastığı orijinal değil. Hackweb'den pazara girdi. Kendine Lidyalı diyen bir adam.
Lidyalı.
Lidyalı. Adem Dönmez. Tanırsın. Aynı dönem çalışmışsın.
Bizim gravürcü adam.
Gravürcü.
Yok Tarık Bey ya. İnanmam. Hayatta yapmaz böyle şeyleri. Korkar bir kere yani.
Korkmamış işte, girmiş. Yeri yurdu belli. İstersen git kendi gözlerinde gör.
Olur. Ha bu arada dolar çalışmalarına başladım patron.
Cihangir. Yürü.